Geçtiğimiz haftalarda Pasifik Teknoloji ile yollarımız birleşti. Ee, özellikle yurt dışına açılım, e, üretim kapasitemizin artması noktasında çok önemli e, bir hedef birlikteliği yakalamıştık zaten, uzun zamandır görüşüyorduk. Geçtiğimiz hafta bunun duyurulmasıyla birlikte e, güzel resmi sonuçları da tamamlanarak, satın alma sürecini de tamamlayarak güzel bir birleşme gerçekleştirdik. Biz zaten e, savunma alanında, e, farklı alanlarda, yine yazılım alanında, sağlık alanında ürünlerimiz ve projelerimiz vardı. E, bu birleşmeyle birlikte özellikle üretim kapasitemizin hızlanması, yurt dışındaki ihracat hedeflerimize daha hızlı erişebilmek e, bizim açımızdan birazcık daha e, faydalı ve kolay olacak. Bu birleşmenin bu noktada e, çok ciddi katkısı var. Geçtiğimiz haftada duyurduk malum, üretim kapasitemizi artırmak üzere yeni bir tesise e, taşınmak e, planıyla birlikte bir yer kiraladık beş yıllığına. E, bu noktada hakikaten Pasifik Teknoloji'yle bir araya gelmiş olmamızın ciddi katkısı var diyebilirim. Kamikaze İHA'lar biliyorsunuz son dönemde gerçekten özellikle bölgedeki sıcak çatışma ortamından dolayı da çok gündeme geliyor. Biz de ilk duyurusunu Saha Expo'da gerçekleştirmiştik. Sonrasında İDEF'te de sergiledik DELİ Kamikaze İHA'mızı. O zamandan bu zamana birçok yetenek de kazandı. Ee, karıştırma ortamlarında e, hedefe oda, hedef odaklı E, patlatma testleri, hedef imha testleri gerçekleştirdik. Yurt dışında yine karıştırma ortamlarında e, testler gerçekleştirdik ve bu testlerde çok başarılı oldu. Beraberinde yine görüntü işleme, hedef takibi gibi kabiliyetleri aynı zamanda süreç içerisinde kazanmış oldu. Sürü kabiliyetleri yine hakeza kamikaze İHA'larda çok etkin olarak olması gereken bir kabiliyet. Bunlar da yine bu süreçte duyurduğumuz günden beri sürekli gelişen bir yetenek olarak kamikaze İHA DELİ'ye eklemlen, eklemlendi. Ee, bu noktada dediğim gibi yurt dışında özellikle çok ciddi bir potansiyel var. E, yapmış olduğumuz testlerde çok başarılı oluyor ürünümüz. Halihazırda yürüyen görüşmelerimiz var, sözleşme görüşmeleri, ortak üretim görüşmeleri. İnşallah bunların bu yıl içerisinde de e, bir kısmının en azından sonuçlanmasını hedefliyoruz. Platform e, aslına bakarsanız seri üretime hazır. E, biz şu anda da üretim kapasitemiz bünyesinde e, belli oranda üretim devam ettiriyoruz sürekli olarak. E, İnşallah bunun artışı da yine yeni tesisle beraber bu kapasite artışı da gerçekleşmiş ve müşterilerimize çok daha hızlı cevap verebilir hale gelmiş olacağız.